Evet gençler, Ders Tube kanalına hoş geldiniz. Onur Hoca ile kimya dersi başlıyor. Daha önce anlatmış olduğumuz kimyasal tepkimelerde enerji konusu vardı. Orada bütün konuyu özetlemiştik. Burada konuyla ilgili EBA testlerini çözeceğiz. EBA kazanım testleri olarak internette ararsanız bulabileceğiniz toplam iki tane mezun grubu için yüklenmiş olan iki tane testimiz var. Onları burada çözeceğiz. Birinci sorumuza başlıyoruz. Bir kimyasal tepkime ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Bir kimyasal tepkime ters çevrilirse entalpisi işaret değiştirir. Evet, Hess prensibi olarak vermiştik bunu. Tepkime ters döner, delta H işaret değiştirir. Entalpi hesaplamasında referans noktası standart oluşum entalpisidir. Evet, ürünler eksi girenlerle hesaplıyorduk. Standart şartlarda elementlerin en kararlı hallerinin oluşum entalpileri sıfırdır. Elementlerin oluşum entalpileri sıfırdır demiştik. Cevabımız 1, 2 ve 3 oldu. Sonraki sorumuz. Yukarıda verilen elementlerden hangilerinin standart oluşum entalpisi sıfırdan farklıdır? Şimdi burada standart oluşum entalpileri sıfırdan farklı. Hepsi element olduğuna göre elementlerle ilgili iki durum vardı. 1. Tabiatta bulundukları fiziksel hallerine bakılır. 2. Kararlı halleri, kararlı alotroplarına bakılır. Kararlı alotrop. Bakıyorum şimdi H2 tabiatta H2 olarak bulunuyor. Kararlı hali budur. Gaz olarak bulunur. Sıfırdır. Oksijen tabiatta O2 olarak bulunur. O2 sıfırdır. O3 sıfır değildir. İyot 7A grubu ile ilgili unutmayın. Vereyim buraya bir daha yazalım. Flor, klor, brom, iyot. Yukarıdan aşağı inildikçe London olarak anlatıyoruz. Kaynama noktası artmaktadır. Ama ilk ikisi bunların gazdır. Üçüncüsü sıvıdır. Dördüncüsü katıdır. Üç fiziksel hali bir grupta beraber görürüz burada. İyot katıdır. Fiziksel hali neyse o sıfırdır demiştik. İyot katı, katı sıfırdır. Doğru oldu. Hangileri sıfırdan farklıdır diyordu. 1 ve 3 sıfır olduğuna göre sıfırdan farklı olan yalnız 2'dir. Sonraki soruya geçtik. Tepkime denklemine göre 0,6 mol x2, 0,4 mol y2 tam verimli tepkimeye girerek x3 y4 oluştururken 40 kilojül açığa çıkmaktadır. X3 Y4'ün molar oluşum entalpisi kaç kilojüldür? Burada şunu yapıyoruz. 1 molünden X ve Y elementse 1 molünden 1 molünün oluşması sırasındaki delta H'a bakılır. Buradan ben bakıyorum, şöyle yazalım. X2 artı Y2 X3 Y4. Bunu denkleştirmeye kalkarsak, denkleşmiş halleri önemli çünkü. Şunu bir 2 ile çarparsam, şunu 3 ile, şunu da 4 ile çarparsak tamamdır.
Denkleşmiş hali budur bunun. Şöyle yapacağız. Şundan 1 mol olabilmesi için katsayılarının şundan 1,5 mol olması lazım. Bundan 2 mol olması lazım. Bundan 1 mol olması lazım. Yani oluşum entalpisi katsayının 1 mol olmasını gerektireceği bir durumdur. Şimdi önümüzde 0,6 mol bundan var. 0,4 mol de bundan var. Buradan acaba hangisi bitiyormuş diye baktığımda 3'e 4 harcanıyorsa 0,6'ya bunu 3'e bölüp 4 ile çarparsanız 0,8 lazım. Yok. O zaman tersten gireceğiz. 4'e 3 ise 0,4'e 0,3 harcanır ve 4 girdiğinde 2 oluşuyorsa 0,4 girdiğinde 0,2 oluşuyordur. Şimdi oluşanın molünü bulduk. Şimdi buradan yürüyeceğiz işte. 0,2 mol oluşurken 40 kilojül enerji açığa çıkıyorsa 1 molü oluşurken ne kadar çıkar dersek x eşittir. Buradan 40 bölü 0,2 diyeceğiz ki 400 bölü 2'den 200 yapacaktır. Oluşum entalpisi dediğine göre delta H eşittir. Az boşluk bırakayım. 200. İşaret önemli. Şimdi artı mı eksi mi koyacağım? Şuraya bakıyorum. Açığa çıkıyor diyor. Açığa çıkıyorsa egzotermiktir. Egzotermik tepkimelerde işaret negatiftir. Cevabımız eksi 200 olarak gerçekleşmiş oldu. Sonraki sorumuz. Tepkimesine göre 120 gram C2H6 oluşurken 500 kilo ısı açığa çıkmaktadır. C2H6 gazının oluşum entalpisi eksi 90 olduğuna göre C2H2 gazının oluşum entalpisi kaç kilojül bölü moldür? Şimdi ürünler eksi girenler yapacağım. Ama şurada bir sıkıntım var. Önce şunun bir emasını bulalım. Mol kütlesini bulmaya kalkacak olursam 2 çarpı 12 24 yapacak. Artı 6'dan 30 yapıyor. Şunu mole çeviriyorum şimdi. N eşittir 120 bölü 30 dediğimizde 4 mol yaptı. Şimdi şunu molere çeviriyorum. 1 molü oluşurken ne kadar açığa çıkar onu merak ediyorum. 4 molü oluşurken 500 açığa çıkmış. X eşittir 500'ün 4'te biri 125 birimi neydi? Kilo jül yapar. 125 kilojülmüş. Şimdi şu tepkimenin delta H'ını buldum ama açığa çıkan dediğine göre bu tepkimenin delta H'ı eşittir eksi 125 yapıyor. Delta H'ını bulduğumuza göre delta H normalinde oluşum entalpilerini kullanarak nasıl bulunurdu? Girenlerin ve ürünlerin arasındaki farklı, yani ürünler eksi girenler yapıyorduk. Şimdi delta H'ı bulduk. Eksi 125 diye. Ürünlerde ne var? C2H6 var. C2H6 gazının kini vermiş. Eksi 90. Ondan sonra C2H2 arıyoruz. Ona da x dersek eksi ürünler eksi girenler eksi x diyeceğiz. Buradan eksi 90'ı karşıya atacak olursak X'i buraya, bunu buraya alalım. X eşittir artı 35 olarak bulmuş oluruz. Cevabımız Bursa oldu. Sonraki sorumuza geçtik. Verilen tepkimelere göre aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Her iki tepkime de endotermiktir. Şimdi enerji ürünler tarafındaysa egzotermiktir. Bu yanlış oldu. Doğru arıyoruz. CO2 gazının molar oluşum entalpisi. Molar oluşum demek bunun 1 mol girenlerinde element olması lazım. CO element değil. Bu da gitti. Ondan sonra NH3'ün molar oluşum entalpisi. Girenler element ama ürün 1 mol değil. Bu da gitti. CO'nun molar yanma entalpisi. Bu bir dursun. N2 gazının molar yanma entalpisi. N2 gazının molar yanma entalpisi diyebilmem için burada artı O2 olması lazım. Bu bir yanma tepkimesi değil. Bu da gitti. Ama burada CO'nun yani karbon monoksitin 1 molü yanmış. Karbon monoksiti 1 mol yandığına göre şu 280'e karbon monoksitin molar yanma entalpisidir diyebilirim rahatlıkla. Cevabımız Denizli oldu. Sonraki sorumuza bakıyoruz. Tabloda verilenlere göre tepkimesinin standart koşullarda 0,4 mol NO harcanması sırasındaki entalpi değişimi kaç kilojüldür? Buradan oluşum entalpileri de verildiğine göre önce bir delta H'ını bulmam lazım. Şu tepkimenin delta H'ını buluyorum. Delta H eşittir ürünler eksi girenler. Ürünlerde 4 tane NH3 var. 4 çarpı eksi 46 artı 5 tane oksijen var ama elementler sıfırdır. 0 diyelim. Ürünler tamam. Eksi girenlerde ne var? 4 tane NO var. 4 çarpı 90 artı 6 tane H2O var. 6 çarpı eksi 285. Burası eksi 184 yapıyor. Burası 360 yapıyor. Burası eksi 1710 yapıyor. Burada gerekli işlemleri yapacak olursak artı 1166 çıkıyor. Yalnız burada 0,4 mol NO harcandığında diyor. Şöyle yapacağız. Bu kaç mol? 4 molden 1166 ise 0,4 molden ne kadardır dersek x eşittir 116,6 çıkıyor. Buradaki dikkat edeceğimiz şu: enerji değişimi kaçtır? Artısına eksisine dikkat etmemiz lazım. Şu işlemin pozitif olduğuna göre şunun da pozitif olması lazım. 116,6 olarak bulmamız gerekiyor. Sonraki soruya geçtik. Aşağıdaki olaylardan hangisinde delta H sıfırdan büyüktür diyor. Delta H sıfırdan büyüktür demek aşağıdakilerden hangisi endotermiktir demek.
Radikallerin birleşip molekül oluşturması. Bu bağ oluşumu. Bağ oluşumları hep egzotermiktir dedik. Olmadı. Magnezyum metalinin yanması, azot hariç bütün yanmalar egzotermiktir dedik. Flor atomunun bir elektron alarak anyon oluşturması, bu elektron ilgisine girer. Elektron ilgisi egzotermiktir. Gazların suda çözünmesi egzotermiktir. Azot gazının yanması işte şurada B şıkkını cevaplarken aslında bunu söylemişiz. Azot gazının yanması her zaman için endotermiktir. Sonraki sorumuz. Standart koşullarda 2,3 gram C2H5OH'ın tam yanması sonucu enerji açığa çıkmaktadır. Aynı şartlarda CO2H2O molar oluşum entalpileri sırasıyla olduğuna göre C2H5OH'ın molar oluşum entalpisi kaç kilojül bölü moldür? Önce şunu yapmamız lazım. Denklemi yazıp bir denkleştirelim. C2H5OH artı O2 karbondioksit artı su çıkacaktır. H2O. Bu 2 ise bu da 2 olacak. 5 bu da 3 olacak. 2 kere 2 4, 3 daha 7. Birini buraya düş, 6 bölü 2. Bu da 3 yapacak. Denkleşmiş hali bu. Şimdi şu arkadaşın bir de emasını bulalım. Eması mol kütlesi yani. 12, 2 kere 12 24 yapacak. Artı 5 bir daha 6 artı oksijen var bir de 16 dediğimiz zaman 24, 30, 46 yaptı. Şu 2,3 gramı mole çeviriyorum şimdi. N eşittir 2,3 bölü 46 dersem 23 bölü 46 olsaydı bu 1 bölü 2'den 0,5 olacaktı ama bu 0,05 mol yapar. 0,05 molden 69 kilojül çıkıyorsa 1 molünden x deriz. X eşittir 1380 çıkıyor. Şu tepkimenin delta H'ını bulduk. Delta H eşittir eksi 1380. Niye eksi dedik? Şurada açığa çıkar dediği için de öyle dedik. Şimdi eksi 1380 eşittir diyoruz. Ürünler 2 tane CO2, 2 çarpı eksi 394, 2 çarpı eksi 394 artı 3 çarpı eksi 286, 3 çarpı eksi 286. Ürünler tamam. Eksi girenler element 0 alıyoruz. Bunu da bilmediğimiz için ona da x diyoruz. Burada işlemi yapıp x'i yalnız bırakırsak eksi 266 çıkacaktır arkadaşlar.
Evet. Cevabımız Adana çıktı. Sonraki sorumuz. Standart koşullarda gerçekleşen tepkime ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Tepkime egzotermiktir. Bu sayı burada olduğuna göre egzotermiktir tabii ki de. 56 gram N2'den 184 açığa çıkar. Şimdi buradan 1 molden 92 çıkıyormuş. 56 gram ne yapar? 56 bölü 28 derseniz 2 mol yapar. 1 molden 92 ise 2 molden 92'nin 2 katı olan 184 çıkacaktır. Bu da doğru oldu. Düşük sıcaklıklarda ürünler daha kararlıdır. Bu tip durumlar için şöyle bir grafik çizeriz. Potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği. Tepkime koordinatı. Bu bir egzotermik tepkimesi. Egzotermik tepkimelerin grafiği şöyle oluyor. Ve buradaki kuralımız şudur. Yüksekte yüksek, düşükte düşük kararlıdır. Yani yüksek sıcaklıkta potansiyel enerjisi yüksek olan taraf kararlıdır. Düşük sıcaklıkta potansiyel enerjisi düşük olan taraf kararlıdır. Düşük sıcaklıkta ürünler kararlıdır. Tabii ki de böyledir. Girenlerin molar oluşum ısıları toplamı sıfırdır. Girenlerin hepsi element olduğuna göre şurası tabii ki de sıfır olacak. Bu da tamamdır. NH3'ün molar oluşum ısısı eksi 92'dir. NH3'ten 2 mol oluştuğu için 92 diyemeyiz ama 92'nin yarısı kadardır. Aradığımız yanlışı bulduk. Sonraki soruya bakıyoruz. Etilen gazının yanma tepkimesi denklemi aşağıdaki gibidir. Buna göre 1.4 mol etilen gazının yanması ile açığa çıkan ısı kaç kilojüldür? Burada şunu yapacağız. Buradan 1 molden açığa çıkan bu. Önce şunun bir MA'sını bulalım. MA'sı 2 tane karbon kullanmış. 2 kere 12 24 yaptı. 4 tane hidrojen kullanmış. 4 kere 1'den 4 yapıyor. 28 yaptı. Molünü bulalım. N eşittir 1,4 mol bölü 28 dersek normalde 14 bölü 28 olsa bu 0,1 bölü 2'den 0,5 olacaktı. 0,05 mol yapıyor. Ondan sonra buradan 0,05 mol için 1 mol için buysa bunun için ne kadar diye orantı kuracağız. 1 molünden 1410 açığa çıkıyorsa 0,05'ten ne kadar açığa çıkar dedik mi cevabı bulmuş olacağız. 70,5 çıkıyor cevabımız. Bursa. Sonraki sorumuz. 7,5 gram formülüne sahip organik bileşik yandığında 50 kilojül ısı açığa çıkıyor diyor. Organik bileşiğin molar yanma entalpisi 200 ise buradan şunu yapacağız. 1 molünden molar dediğine göre 200 açığa çıkıyormuş. N molünden 50 açığa çıkar. Buradan N'i buluyorum. N eşittir 50 bölü 200 yani 1 bölü 4'ten 0,25. 0,25 molü 7,5 gramsa 1 molü MA'dır. MA'sını buluyorum buradan. MA eşittir 30 çıkıyor. MA'sı 30 ise şöyle yapıyoruz. 12N artı 2N artı 2 eşittir 30 ise buradan 14N eşittir 28 yapar. N eşittir 2 yapar. Cevabımız 2 çıkmış oldu. Sonraki sorumuz. Tepkimesine ait sıcaklıkta, sabit sıcaklıkta 3,6 gram H2 oluşurken ısı değişimi verilmiş. 18 gram H2O'nun oluşması sırasında ya şöyle yapacağız. 3,6 gram oluşurken 4 çıkıyormuş. 18 gram oluşurken kaç çıkar dedik mi işi bitirmiş olacağız. X eşittir 18 gram H2O. Yani mole çevirmeye bile gerek yok. Buradan direkt tek bir orantıyla halletmiş oluyoruz. Çünkü ikisini de gram cinsinden vermiş. Buradan x eşittir 18 çarpı 4 bölü 3,6 diyoruz. 20 çıkıyor. Sonraki sorumuz. Aşağıda verilen tepkimelerinden hangileri standart molar oluşum entalpisi, molar oluşum tepkimesidir? Standart oluşum entalpisinin kuralı belli. Ürün 1 mol olacak. Gitti. İkisi de 1 mol. Girenler element olacak. Girenler element olacak. Cevabımız 2 ve 3 oldu. Sonraki sorumuz. Yukarıdaki verilenlere göre tepkimesinin entalpi değişimi aşağıdaki ifadelerden hangisiyle bulunabilir? Şimdi bunu bulmak için pratik gidelim. 2 tane x lazım. X2. X2'ye bakıyorum. Şurada da x2 var. Burada da x2 var. Şimdi iki tane olan şeylerden uzak durun. Y lazım. Burada da y var. Burada da y var. Onu da geçiyorum. X2, Y3 lazım. Bakıyorum şimdi burada x2, Y3 burada var. Bu tepkimeyi alıyorum. Ama ters çevirmem lazım. Yani 2xy artı 2xy2 ok 2x2y3. Şimdi bunu hallettim. Şimdi bakıyorum net tepkimede iki tane x2y yok. Yani onun gitmesi lazım. Şunu olduğu gibi alıyorum. X2 artı y2. 2 tane xy. Bu tamam. Bu da tamam. Yalnız şunu ters çevirdiğim için eksi oldu. Şunun buraya alırken eksi delta H2 yaptım. Bunu olduğu gibi aldığım için delta H1 olarak aldım. Şimdi buraya bu kaldı. Şunun da gitmesi lazım. Bunu da olduğu gibi alıyorum. Yani x2 artı y2 2xy2. Şimdi bunları alt alta yazıp toplamaya kalkarsak bakın 2xy2 gitti.
2xy gitti. 2 tane x2 artı. Yalnız şurada 2 vardı, onu yazmayı unuttuk. 3 tane y2. 2 tane x2 y3. Burayı topluyorsak şurayı da toplarız. Yani delta H1 artı delta H3 eksi delta H2 dememiz lazım. Şıklardan hangisinde varsa 1 artı 3 eksi 2 A şıkkında duruyormuş. Evet, cevabımız bu. Sonraki sorumuz tepkimesiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Karbondioksitin molar oluşum entalpisi 1 mol girenler element eksi 393'tür. Doğru. 1 mol karbonu yakarsak ortama ısı açığa çıkar. Bakın açığa çıkar deyince eksiye gerek yok. Bu eksiden dolayı yanlış oldu. 1 mol karbondioksitin elementlerine ayrışması için yani tepkimeyi ters çevirsek bu işaret değiştiriyor. Yani artı olur. Yani enerji alır. Isı gerekir. Doğru oldu. Cevabımız 1 ve 3 olarak gerçekleşti. Sonraki sorumuz. Tabloda verilenlere göre tepkimesinin entalpi değişimi kaç kilojüldür? Bakıyorum şimdi bu tepkimeye hepsinin oluşum entalpilerini vermiş. Yerine koyacağız buradan. Delta H eşittir. Ürünlerde bir tane CO lazım. Eksi 635 artı bir tane CO2 lazım. Eksi 393 artı ürünler tamam. Girenlerde bir tane CaCO3 var. Kalsiyum karbonat. Eksi 1206. Bunu düzenleyecek olursak eksi 2234 çıkar. Cevabımız Adana oldu. Sonraki sorumuz. Bileşiğinin suda çözülmesi sonucu 1 kilojül ısı açığa çıkmaktadır. Buna göre 1 mol amonyum nitrat bileşiğinin suda çözülmesi sonucu kaç kilojül açığa çıkmaktadır diyor. Şunu bir mole çevirmem lazım. Mole çevirmek için bunun emasını bulmam lazım. Emasını buluyorum. 2 tane azot kullanılmış. 2 kere 14 28 yapıyor. Artı. 4 tane hidrojen kullanılmış. 4 artı. 3 tane oksijen kullanılmış. 3 kere 16 48 yapacak. Bunları toplayacak olursak 80 çıkıyor. Sonra 3,2 gram mole çeviriyorum. N eşittir 3,2 bölü 80 dersem cevap 0,04 çıktı. Şimdi şöyle yapacağız. 0,04 molden 1 kilojül açığa çıkıyorsa 1 molünden ne kadar çıkar diyeceğiz. Buradan x eşittir 1 bölü 0,04 çıkacak. Bu da x eşittir 25 demek. Cevap Denizli olarak çıktı. Sonraki sorumuz.
Aşağıda bazı maddelerin oda şartlarında yanma tepkimeleri verilmiştir. Buna göre tepkimesinin entalpi değişimi aşağıdaki ifadelerden hangisiyle bulunabilir? Bakıyorum C2H4. Bu sefer gerçekten pratik gideceğim. C2H4'ün Q1. Q1'i olduğu gibi alacağım. Q1 artı olacak. Q1'in altı artı oldu. Ha bir şu da artıymış. Ondan sonra C2H4. C2H6'yı alacağım. C2H6 yalnız şunu ters çevireceğim. Eksi Q3 lazım bana. Eksi Q3. Şurada eksi Q3 var. Şunda yok. Ondan sonra onu da ters çevirdik. Cevap çıkmış oldu aslında. Cevap C çıkıyor. Hidrojen bir tane lazım girenler tarafında. Artı Q2. Cevap Ceyhan olarak çıkmış oldu. Bu şekilde pratikte gidilebilir. Tabloda verilenlere göre tepkimesinin entalpi değişimi kaç kilojüldür? Tepkimesini bulabilmek için bunların hepsinin yerine koymamız lazım. Yani delta H eşittir. Ürünler eksi girenler. 2 tane CO2 var. 2 çarpı eksi 393 artı 2 çarpı H2O 2 çarpı 286 eksi element sıfırdır. Onunla işimiz yok. C2H4 artı 52. Bunu düzenleyecek olursak cevap eksi 1306 çıkar. Sonraki sorumuz. Karbondioksitin molar oluşum entalpisi eksi 393'tür. 1,4 gram karbon monoksiti yandığında ısı açığa çıkmaktadır. Buna göre tepkimesinde karbon monoksitin molar oluşum entalpisi kaç kilojüldür? Şimdi burada önce şunu kullanacağız. Şunun delta H'ını bulmam lazım. Bunun delta H'ını bulabilirsek bu iş kolaylaşacak. Bunun delta H'ını bulmak için şu bilgiyi vermiş. Şu iki rakam kullanarak bulacağız. Önce şunu bir mole dönüştürmem lazım. Nasıl mol yaparım onu? Önce bir MA lazım bana. MA karbon 12 artı oksijen 16, 12, 16 daha ne yapıyor? 28 yapıyor. N eşittir 1,4 bölü 28 dediğimizde 0,05 mol yapıyor. Sonra 0,05 molünden 14,15 kilojül enerji açığa çıkıyorsa 1 molünden ne kadar çıkar dedik mi? Karbon monoksitin şu tepkimenin yanma entalpisini bulmuş olacağız. X eşittir 283 olarak ortaya çıkıyor. Yalnız burada ne demişti? Açığa çıkan dediği için eksi 283 yazıyoruz. Şimdi bununla işleme devam ediyorum. Eksi 283 eşittir. Ürünler eksi girenler. Ürünlerde ne var? Karbondioksit. Karbondioksiti verdi zaten. Eksi 393 dedi. Ondan sonra ürünler tamam. Eksi girenlerde ne var? Element sıfırdır. Karbon monoksit var. Ona da x diyorum. Cevabımız eksi 110 çıkmış oluyor. Adana.
Sonraki sorumuz. Tepkimesine göre tepkimesinin entalpi değişimi kaç kilojüldür? Endotermik tepkimelerin delta H'si pozitif olarak gösterilir. Ters çevirince eksi 100 olur. Bunu 1 bölü 2 ile çarpmışsam bunu da 1 bölü 2 ile çarpman gerekir ki bu da eksi 50 demektir. Cevabımız 50 oldu. Sonraki sorumuza geçtik. Tabloda verilenlere göre tepkimesinin de standart koşullarda 0,4 mol NO harcanması sırasında entalpi değişimi kaç kilojül olur? Önce şunun delta H'ını bulmamız gerekiyor. Delta H eşittir. Elementler sıfırdır. 4 tane NH3 lazım. 4 çarpı eksi 46 artı 0 eksi 6 tane su lazım. 6 çarpı 286, yalnız bu eksi, ondan sonra artı 4 tane NO lazım. 4 çarpı 90. Bunu önce düzenlememiz gerekiyor. Şu eksi 184 yapıyor. Bu 1716 yapıyor. Bu artı 360 yapıyor. Bunu hepsini eksiyi de içeri dağıtarak düzenlersek eksi 184 artı 1716 eksi 360 düzenlersek 1172 çıkıyor. Şimdi 1172'yi bulduk. Gerisi şu. 0,4 mol NO için 1 molden 1 mol değil pardon 4 molden, çünkü şurada 4 yazıyor. 1172 ise 0,4 molden nedir dersek x eşittir bir virgül kaydırmış 117,2 çıkacak cevabımız. 117,2. Bu pozitifse bu da pozitif olacak. Cevabımız Denizli oldu. Sonraki sorumuz. Tepkimesinin entalpi değişimi aşağıdaki ifadelerden hangisiyle bulunabilir? Yukarıda verilenlere göre yine pratik gidelim. C4H9 lazım. Burada var. Bunu ters çevireceğim. Bir tane eksi C lazım. Ondan sonra bakıyorum su. Başka su yok. Şu arkadaşı ne yapacağız? Burada kalacak ama 5 ile çarpacağım. Yani artı 5B artı 5B olacak. Bakıyorum artı 5B deyince aslında birçok mesele çözülüyor. Artı 5B eksi C 5B yok. Cevap çıktı. Yani şunu da kullanmama gerek kalmadı. Cevap Edirne olarak çıkmış oldu. Pratik bir çözüm oldu ama gerisi sizde. Sonraki sorumuz. Aşağıda bazı tepkimelerin entalpi değişimleri verilmiştir. Tepkimesinin entalpi değişimi aşağıdakilerden hangisiyle bulunabilir? SO2 lazım. SO2 ben bakıyorum. SO2 burada var. Şunu 1 bölü 2 ile çarparsam olur. Yani bir tane B bölü 2 lazım. Ondan sonra bir tane NO2 lazım. NO2 şurada. Bunu bir ters çevireceğim. 1 bölü 2 ile çarpacağım. Yani eksi A bölü 2 yapacak. Bunun cevabı da B eksi A bölü 2 arıyorum. B eksi A bölü 2 cevap Bursa seçeneğinde mevcut. Toplam 24 tane soru çözmüş olduk ve tepkime enerjilerinde entalpi değişimi ile ilgili konumuzu burada noktalamış olduk. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bütün öğrencilerimize başarılar diliyorum.